Meme kanserinin tedavi yöntemleri hastalığın evresine göre değişir. Ancak üç ana temel tedavi yöntemi vardır. Bir tanesi <clears throat> cerrahi, bir tanesi medikal onkoloji tedavisi ve radyoterapi ve hormonoterapidir. Cerrahi tanı koymak için biyopsi yapılmasıyla başlar ve daha sonra eğer hasta uygunsa, ameliyattan yarar görecekse memenin tamamen alınması demek olan mastektomi veya meme koruyucu cerrahi, yani memenin bir kısmının alınması şeklinde bir tedavi yöntemimiz vardır. Bunları ilave olarak koltuk altı lenf nodlarının temizlenmesi gerekir. Daha sonraki patolojik incelemelerde hastalığın durumuna ve patoloji inceleme sonucuna göre hastaya kemoterapi ve eğer gerekirse radyoterapi veya hormonoterapi gibi tedavi yöntemlerinden biri uygulanabilir. Memenin alınması demek olan mastektomi ameliyatlarından sonra hastanın vücut hareketleri ve omuz hareketlerinin korunması ve fonksiyonlarının güzel bir şekilde icra edilmesi için hastalara fizik tedavi programı uygulanmasını önermekteyiz.